Merhabalar. Ben Donguri teyze. Bugün ben uzaya geldim. Uzay, uzay. Ay, uzayda çok tuhaf hissediyorum. Dengeyi zor tutuyorum. Güneş ve Yıldırım koşu yarışı yapıyorlar. Vay Güneş Bey, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün şampiyon olacağım. Öyle mi? Şampiyon olacakmış. Diğeri kimidi? Yıldırım Bey. Geliyor. Yıldırım Bey, nasılsınız? Bugün ben çok iyiyim. Çok güzel koşalım. Öyle mi? Hadi bakalım. Tamam. Önce sıra Güneş Bey'de. Güneş Bey, şimdi siz dünyanın çevresini dolaşacaksınız. Tamam mı? Tamam. Dünyanın çevresi. Evet, hazır mısınız? Güneş Bey dünyaya kadar gitti. Şimdi burada. Hazır mısınız? Hazırım. Tamam. Hadi başlayayım. Ama Güneş Bey biraz da hızlı gidebilir misiniz? Ama akşam oldu. Gece oldu. Ter içinde.
Güneş Bey bir günde dünyanın çevresini bir kez dolaşıyor. Yıldırım Bey ise bir günde dünyanın çevresini kaç kez dolaşır? Hadi bakalım. Yıldırım Bey, hazır mısınız? Tamam, ben hazırım. Bakalım bakalım. Başlayayım. Bitti. Vay! Yıldırım Bey, çok güzel koştunuz. Kaç kez dolaştı sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, 6 kez dolaştı. Bu ilk günüydü. Acaba ikinci günde nasıl sonuç çıkacak? Evet Güneş Bey, bugün ikinci gün. Acaba dünden biraz hızlı koşabilir misiniz? Ben mutlaka koşarım. Ben bugün çok iyiyim. Öyle mi? Bakalım belki Yıldırım Bey gibi koşar, değil mi? Hazır mısınız? Hazırım. Hadi başlayayım. Aa. Gene dün gibi koşuyor. Gece olacak artık. Bir gün bitiyor. Gene aynı sonuç. Bir günde dünyanın çevresini bir kez dolaşıyor. Nasılsınız Yıldırım Bey? Yorgun musunuz? Belki yorgunsunuz. Dün gibi koşamayabilirsiniz, değil mi? Yok yok, ben hiç yorulmadım.
Gerçekten mi? Hazır mısınız? Hazırım. Gördünüz mü? Gene nasıl koştu? Bugün kaç kez dolaştı? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yürüdürüm Bey ise bir günde dünyanın çevresini 6 kez dolaşıyor. Çok hızlı. Bugün son gün. Güneş Bey, ya artık siz kazanamazsınız çünkü Yürüdürüm Bey çok hızlı. Hayır, bana son şans ver. Ben bugün çok iyi koşalım. Gerçekten mi? Tamam, size son şans vereceğim. Hazır mısınız? Hazırım. İşte gene aynı. Aa, Güneş Bey gene bir kez dolaştı. Yürüdürüm Bey, siz üçüncü günde koşacak mısınız? Tabii ki, ben size göstereceğim. Bakalım mı? Evet, o zaman hazır. Başlayın. Evet, gene süpersiniz. Sayalım, bugün de dünyanın çevresini kaç kez dolaşmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah.
Çok güzel koştu. Evet, siz şampiyonsunuz. Tamam, soruya bakalım mı? Bu durumda güneş dünyanın çevresini 1, 2, 3 kez dolaştığında yıldırım kaç kez dolaşmış olur? Tamam, bunları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 6, 6, 6. 3 tane 6, 18 ediyor. Evet. Cevap ne yazalım? Cevap 18 kez. O zaman ben de artık dünyaya geri dönüyorum. Hoşça kalın. Hayal zamanı. Gözlerinizi kapatın. Ben bir soruyu cümle cümle okuyacağım. Deniz ve gökyüzü hangisinin daha mavi olduğu konusunda sohbet ediyorlardı. Deniz ve gökyüzü hangisinin daha mavi olduğu konusunda sohbet ediyorlardı. Deniz ve gökyüzü hangisinin daha mavi olduğu konusunda sohbet ediyorlardı. Gözlerinizi açabilirsiniz. Çizmeye başlar mısınız?
Deniz, ben 6 nazar boncuğu kadar maviyim dedi. Deniz, ben 6 nazar boncuğu kadar maviyim dedi. Gökyüzü, ben senin yarın kadar maviyim dedi. Gökyüzü, ben senin yarın kadar maviyim dedi. Son cümle. Bu durumda deniz ve gökyüzü ikisi birden ne kadar mavidir? Bu durumda deniz ve gökyüzü ikisi birden ne kadar mavidir?
Cevap bulduysanız yazabilirsiniz.